Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir YouTube'da canlı yayın esnasında bir kayıt alıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Şuradan hıptı sıptı zıptı. Bak al tam ta ileri doğru atlıyorum, bakayım biz nereye atacak. Damla'nın esprilerinden sen öl. Ha.
<laughs>
Görüyorsun değil mi Damla? Al. Al al Palas'a gittim yine bak hop sığ.
Ay, kanka ha, girişini bölmedim, mutlu ol.
Ana ne uğradığını. Kanka istediğin gibi bölebilirsin.
Aha gelenlere bak.
Hiç sıkıntı yok. Ah!
Ya bak Allah aşkına bak.
Adam indi. Vur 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 vur. Ah! Adam.
Ya Allah kahretmesin.
Ah!
Nereye vurayım?
Lan ana beni öldürmüş. Bruce Yusuf bile. Hay.
Beni. Ya gel öldür be Allah'ın belası. Gel sen de rahatla.
İşte görüyor musun nasıl yere indirdim hepimizi.
Aşağıya düştüm. Ben gittim kardeşim.
Sen direkt mi gittin? Tertemiz.
Abi atlamayı sen mi yapmasan acaba? Sen hani hani haşa hani hani.
Olabilir. Çok mantıklı. Ben Aa adam beni yok lan ağacı. Değil mi? Çok mantıklı bence de.
Ne ağaca adam değil mi?
Hani tövbe haşa ama acaba problemli <laughs> olan sen olabilir misin?
Çok yüksek ihtimalle ben olabilirim. Ama bir deneme yapıyoruz ya. Oğlum ben ne bileyim o kadar insanın oraya gireceğini. Bilseydim gider miydim?
Abi burada da hızlıca herkes lootunu mutunu yapsın.
Ta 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 ta. Aynen.
Aynı eve yedi kişi mi giriyoruz? Ne yapıyorsak yapalım.
Aa, şimdi burada da silah bulabilecek miyiz? Bakacağız. Bakalım. Yok. Buraya bakıyoruz. Yok. S L R var M dört var.
Ne? D P M P var burada.
Olur olur olur.
D P var.
Geliyoruz. Harika.
Aa, aa burada mızrak yok.
Gel.
Sandık yok yüzdü.
Baba mızrak sonra şey oluyor.
Hı.
<laughs> Sonra yükleniyor olayın. Ha.
Neyse bir de
Hı.
Evet İso görüyor musun A K'yi burada?
Ay ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
İso diyeceğim de İso A C mi dans ediyor yine?
Bir şeyler oluyor.
İso yeni A K'yi aldım da sonra düşündüm ki A K'yi basmaya gerek yok. Bu ne?
Abi şu D P'yi alıyor musun?
Yok abisi kullanabilirsin. Teşekkürler.
Yok kullanmayacağım. Öylesine <laughs> sordum sadece.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
ay boşta diye sormuş işte amca Allah Allah.
Ha o da haklı. Tamam o da haklı da yani. Babacım lütfen yani lütfen. İşte lan tabletten açtınız mı? İzliyor mu? Ha A C.
Ben bilgisayardan açtım amca.
Açtık açtık. <laughs> Ya ben buradan çıkmadım mı? Nasıl bunları almadan çıkmışım acaba? Ya benim loot yaptığım yere bir daha bakın ha.
Ben de bilmiyorum ki.
Bir sürü bir şey bulursunuz bence.
Çok mantıklı. Bir daha e gözden geçirelim oraları yoksa sıkıntı çıkacak.
<clears throat>
Bakayım.
Aha aha.
Biri buraya geldi.
Bakacağız.
Fotoğraf çek.
Kim orada?
Ahmet abi.
A C fotoğraf çekilmeyi çok seviyor ya. Bir fotoğraf çekilmeyi bir de yolculuğu seviyor.
Üç çantaya şey attım.
Supplies. I got supplies.
Ha.
I got the place.
Ya ne alaka şu anda? Ne alaka?
Hiç bilmiyorum. Öyle salladım yani.
Adama neden özel hayatıyla ilgili bilgiler veriyorsun?
Niye veriyorum? Öyle. Canım öyle istedi. Sana ne lan? Şimdi A C...
Abi bak bilgisayardan izliyorum.
He?
Bir sürü loot yapmışsın gördüm.
Aha sen nereden görüyorsun diyeceğim de görüyorsun hareket. Hop. Oğlum hepsini bıraktım bak.
Aa biri indi.
Aa, adam indi, adam indi, adam indi. Adam
Biri
Nereye lan?
indi.
indi, biri indi.
Ha.
Abi yetmiş kişi
Ben
Adam indi.
biz bu adamı öldürmemiz lazım.
çok uzağım size. Ben size çok uzağım. Ha. Baba öldürün şunu, beni yormayın oraya kadar ya.
Adam önümde.
Hani? Ben hala burada.
Bizim o tarafta mı?
Lan içeride içeride. Bak içeride geliyor. Geldi.
Beni de aldı.
Oy.
Oğlum bunlar
Mehmet.
Lan lan vurdum.
yukarıdakiler mi lan? Memo'yu da mı aldı? Ben gidiyorum abi ben.
Çok vurdum lan.
Ben de vurdum ama bu arada.
Ben böyle oynayamam ha.
Öldüreceksen öldür.
Gidiyorum ben şimdi hepinizi kaldırmaya.
Abi bizi çağırsana.
Amca sen ne, sen ne yapıyorsun orada? Bak bak amca
Loot.
Don't give up.
izliyor bak bak. Bak bak bak. Amcaya bak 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 izliyor bak bak.
Yok <laughs> abi.
Call you.
Asla.
Bak orada ha amca izle ha.
Ya yanlış
Asla abi, yok öyle bir şey.
İzle.
Yok.
Adam silahın yanında sonra hala izle orada izle.
Abi bütün
Awesome.
Nereye gidiyoruz lan biz? Biz neredeyiz?
Awesome.
Oğlum çok uzakmış lan. Neyse.
bütün her şeyin ortaya çıktı abi.
Ya ben her oyunda böyleyim biliyor musunuz?
Abi adam nasıl indi oraya ya?
Ben ama sıktım onu. Nasıl ölmedi?
Arada öyle şeyler.
Ama herkes vurdu. Ben kaç tane vurdum? Normal bir durum değil yani.
Hile, kesin hile yani.
Tabii canım.
Yoksa ben çok iyi oynuyorum ve pembe kıyafetimi giydim.
Hile. Seni biliyorum kanka. Ha pembe kıyafet evet.
Please recall. Please recall me.
Tamam ulan basma. Kim o? Şimdi oraya gidiyorum. Orada adam varsa ben de öldüm.
<laughs>
A öldüm.
Please recall me.
Ben şimdi git amca oraya bir de geliyor.
Please recall me.
Ha.
Ya bunlar
Oğlum araba.
Ya.
<laughs> ya araba kullan.
Ben bile korktum, Allah çarpsın ne oldu dedim. Ta.
Bak bak bak.
O mermileri bırak da biz alırız değil mi?
I'm recalling it.
Yok yok onu şimdi gidip alıyorum oradan.
I'm recalling a teammate.
E, al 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 silahları da al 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 silahları da al.
Mermim var. Zaten M dörtlü değiştireceğim sadece o kadar.
Thanks. Thanks.
Nerede o? Aa, gel buraya.
Ben şu Spring'e mi geçeyim ya?
Hop M dördü aldım. Tamam. Gel gel burası kaynıyor.
Ya bari bana silah bırakın ya.
Tamam al abisi, hepsi orada.
Ben geliyorum.
Hiç ellemedim. Gör. Aha! Ah! O ne lan, adam buradaymış ya la.
Allah. Sıkıyorlar abi.
Abisi tam önümde, tam buralarda bir yerde
Şaka mı ya?
Mark the location.
adam.
Gördüm gördüm.
Nerede?
Sıkıyor hala.
Taşa mı çıktı lan o?
Taşta taşta taşta.
Ağacın dibinde.
Taşa çıktı değil mi Çakal?
Ağaçta ağaçta. Göster.
Oğlum nerede?
Nerede be? Ben hala gör.
Help! Help!
Oha oma.
Marked a location. Marked a location.
Abi adam bir de şeyle atıyor ya. M iki yüz kırk dokuz da yani.
Evet.
Yani değil mi baba? Bir saçmalık var ama düzeleceğiz inşallah be.
Marked a location. Marked a location.
Sen öldün mü Memo?
Baydım.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum adam kaçtı mı? Ben hala adamı arıyorum ha.
Ulan seni almazsam.
Gel gel şu ağacın oraya gel. Gel gel buraya gel Memo, gel buraya gel. Seni tutacağım burada gel.
Ben sisliyorum sizi.
Abi tam fark atmayın, ben şimdi adamı vuracağım.
Oğlum onu ben atmadım lan. Bak bak bir tane lavuk bizi ne kadar oyalıyor görüyor musun ya?
La bu taraftan gösteriyor aslında.
Adam hala orada.
Daha çıktı.
Aa kaçıyor kaçıyor abi adam.
Kaçtı, iki üç tane sıktım da. Aa adam geldi lan.
Marked a location. Mark.
Tamam.
Çok iyisin.
Aldınız mı? Bir de burada adam var ha.
Bir şaka gibi ya. Nerede?
Bir silah milah ihtiyacım var ha.
Aa adam üst kattaymış ya. Allah belanı vermesin be. Lan bot ödümü patlattın. Dur.
Awesome. Awesome.
Abi sen yukarıdakini mi öldürdün?
Ödüm koptu. A C öldürdü, ben öldürmedim onu.
Hı.
Oğlum çok sıcak lan.
Bak şu an çok ciddi oynamaya başladım çünkü çok sinirlendim.
Ben de ben de böyle bir şey yok ha.
Bir adamla uğraştık ya resmen.
A C silah var mı onda?
M yedi yüz altmış iki ile M iki yüz kırk dokuz var.
Ha burada bir sıkıntı var.
Marked a location.
Nerede?
M yedi yüz altmış ikiyi almadım gerçi de.
Aa bir de halıyla uçuyor. Hop.
Abi biri halıyla uçuyor ya.
Hoppa. Ha kaçtı.
Bir iki tane yedi de.
Ah. Geri dönüyor lan. Ha bot geldi.
Ya ilk gelir yine beni alır he.
Ha bot ge- Oo.
Bak valla. Peki benim hala deli gibi loot yapıyor oluşum.
Acı kime sıkıyorsunuz oğlum?
Aa, arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Baba konum konum.
Hot, hot, hot sıkıyor amca, hot. Hot mu lan burası? Neresi? Yok yok şey. Bakayım. Hot sıkıyor amca.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Buzun olduğu yerden sıkıyorlar. Aynen.
Öldü lan direkt. Oktober.
Beni nasıl gördün oradan ya?
Aa.
Baba gözüküyor be.
Kim öldü?
Kim kimi öldürdü?
Mehmet sen mi öldün?
Mehmet mi?
Yok be.
Ha.
Peki benim hiç ekrana bakmamam.
Adam aşağı düştü. Şurada.
Marked a location.
Ana ben
Marked a location.
ben sizden çok uzaktayım ya.
Damlacığım sen neredesin abisi? Teşekkürler.
Damla bizden uzaktı diyor, kim düştü diyor. Bir de soruyor ya.
Allah bir de önüme drop düştü. Allah ka kaçıyorum kaçıyorum. Direkt kaçıyorum yemin ederim nasıl kaçtım.
Drop nerede?
Şurada bir- benim önüme düştü az önce.
E niye almadan geldin?
Bak şurada. E korktum çünkü. <laughs> Alayım ben onu.
Allah'ım gel atla gel.
Ya öyle baktın sadece.
Hacı atla.
Gel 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 ya gel.
Oğlum.
Baksana abi yolun ortasında zaten. Git git amca sen git git git.
Git beni seni yesinler diyorsun.
Şuraya bak ya.
Abi almaya gelecekler şimdi.
Ee? O.
Tamam işte bak amca gitti.
Şu açabilirsem inşallah. A C M G var.
Bırak M G işini. Sal gidelim ya.
Damla bin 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 Damla.
Tek gideyiz.
Damla bin bin bin. Bin la bin bin bin.
Binemedim ya.
Ya oh.
<laughs> Ya bindi.
Ha bin bin. Sen de bin. Abi sen de bin. Atla. Nereye gidiyoruz?
Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Nereye gidiyoruz?
Önümüzde adam var ha.
Evet biliyorum, onun üstüne gidiyorum şu anda.
Evet, adamlar.
O dördümüzü çeker ha.
Burada kal oğlum. Burada kal dedi.
Ona ne avradını şuraya bak.
Burada kal
Aman aman aman.
Ay
Üü, kaç kaç. Abi hiç öyle şeye gerek yok. Ne gireceğin riske?
tek rahat takılan benim ha bak.
Ah.
Ben
Sen hala oturuyorsun. Hiç sıkmıyorsun bile, biliyorsun değil mi?
ben bayağı rahat takılıyorum yani.
Oğlum her yer araba lan.
<laughs> Hiç hiç zaten beceremeyeceğim kanka.
Dam, solda adam, solda adam, adam solda, adam solda. Bak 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 burada. Oh! Aa biri düştü.
Ana biri bayıldı lan.
Ah! Sen niye iniyorsun?
Ama sen niye atladın?
Ay, ben siz de durdunuz zannettim.
Ya kızım biz niye duralım? Damla A C'yi mi tutuyorsun?
Hayır.
Yok yok daha benim tutamaz şu an adam geliyor çünkü.
Sakın.
Tamam ben vurdum onu. Birini vurdum. A
Acı mi adam?
Geldi biri.
Eğer
A C baba geliyoruz. Dayan.
Yo yo geldim.
Hacı adamlar nerede lan?
Bakayım. Damlaya kadar geldim.
bana geldi.
Memo şurada şurada.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm gördüm.
Ay niye tutamadım?
Ah! Oğlum.
Hadi inş.
Böyle bir şey yok lan. Nasıl sıkıyor?
İnşallah.
Bu nasıl görmeden sıkıyor? Kafayı çıkartmadan adam ateş ediyor. Ve vuruyor ha.
Thank you.
Evet bana da bayağı geçirdi.
Thank you.
Görüyor musun?
Ki, kit veri,
Değişik.
Bomba bomba var mı?
kit vereyim mi?
Var var kit var kit var.
Tamam.
Oğlum çok iyi atmışım lan.
Amca ben biraz sağdan sağdan at, açılacağım.
Ben biraz daha açılacağım şimdi.
Oh! Oğlum psikopata bak.
Ben de açıldım.
Çok iyi. Çek çek çek.
Ama
Çek çek çek. O bir kişi daha var galiba değil mi?
Awesome.
Doğru mu?
Awesome.
daha olması lazımdı.
İki, ki aynen iki kişilerde.
Biri kırmızılıydı ben.
Aa diğeri baygın.
Tamam benim baygınım ha.
Tamam.
Gideyim.
Tamam o ikisi bitti.
Aa yukarıda adam var.
Konum ver abisi. Yukarısı neresi?
İki kişiler.
Ah!
Oğlum görüyor, cevap vermiyor.
Allah! Lan! Dur dur. Gördünüz mü?
Ben bir tane yedirdim de ona.
Marked a location.
Çok uzun, çok uzun.
Marked a location.
Amca gel, bunda M yirmi dört var. Amca gel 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 gel.
Neredesin lan? Burada mı? Baba adamlar tepede ha.
Gel gel gel.
Oo, nasıl sıktı bana, nasıl sıktı?
Bırak şimdi, gel gel.
Aldım aldım. Baba, aa, bot mu var lan? Yo.
İki kişiler onlar.
Sola şey açtı solda.
O orada mıydı? Hop gördüm. Bu taraftalar.
Abi şaka gibi.
Marked a location. Marked a location.
Aa ateş etmiyor.
Memo bence kayaya doğru gel.
Neyse bir Ramazan pidesi.
Ana.
Aha aha.
Baba baba sola eve geliyorlar.
Çatıya çıktı.
Şu eve geldiler.
Marked a location. Marked a location.
Memo neredesin?
Allah kahretmesin.
Daha sol, daha sol, daha sol, daha sol, dikkat.
Memo sen dibimde olduğun için bayıldım.
Sisledim. Sisledim, merak etmeyin.
Çatının üstünde bu arada.
Tamam bende.
Gelecekler ya da gelmeyecekler. Bilmiyorum. Aha.
Sakin, sakin, sakin abi.
Abi.
Nereden sıkıyor bu?
A C arkanızda var.
Çatıda.
Thank you. Thank you.
Kitim yok, Allah kahretmesin.
Arkamız değil amca, önümüzden sıkıyor da sis içinden vuruyor ya.
Sağdan sıkıyor bırak.
Taşın içinden vuruyor.
Aa! Çok vurdum lan. Oğlum bunlar niye ölmüyor bugün?
Ya gördün mü amca?
Thank you.
Aldı mı?
Aa burada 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 A C önünde.
Watch out!
Aa.
Abi yok ya.
Sisten hiçbir şey göremediğim için.
Geldi adam. Geldi geldi adam geldi. Sağda.
Ya babasının düşmanlarına yanayım ya.
Abi bu, bu, bu nasıl bir ölme şekli ya?
Kanka oluyor öyle şeyler.
<clears throat> Merak ettim ya.
Değil mi? İnsan merak ediyor.
Niye böyle oluyor?
Kaçıncı olduk biz? Zaten şimdi yazacak.
üç. üç üç.
O adam nasıl ölmez ya? üç olmuşuz lan. Çok iyi, çok iyi. Bakayım şuraya. Olur olur.
Hangi